Abrahamson metoduyla kızımın vasıtasıyla tanıştım. Kızım da Abrahamson metoduyla sigarayı bıraktı tek seansta. Ben de gluten ve şeker için geldim. Ve tek seansta şeker ve gluteni hayatımdan çıkardım. Ve hiç bir istek, bir tekrar yeme ve yani çok artık kararlı bir şekilde yani canım hiç şeker yemek, işte glutenli şeyler yemek istemiyor. 2-2,5 ay gibi bir sürede bir 3 kilo verdim. Yani istediğim kiloya da geldim ve kendimi daha sağlıklı hissediyorum. Midem daha rahat. Çok memnunum, çok mutluyum. Evimde daha da sağlıklı yemekler pişirmeye çalışıyordum ama tabii şimdi daha bilinçli olduğum için ev halkı da çok mutlu. Eşim de sağlıklı yemekler yemeye gayret ediyoruz. İşte yeni glutensiz ve şekersiz yeni tarifler buluyorum, onları deniyorum. Bu açıdan da biraz keyifli oluyor. Çok mutluyum.